Evinizi korumak, doğru video gözetim sistemini seçmekle başlar. Ancak onlarca seçenek arasından hangisini seçmelisiniz? Şimdi doğru kararı vermenize yardımcı olacak üç önemli noktayı inceleyeceğiz. Tüm sistemler üç temel görevi yerine getirir: arazide hareket algılamak, gelen kişinin kim olduğunu görmek, kişiyi veya araç plakasını net bir şekilde tanımlamak. Çoğu özel ev için, davetsiz misafirleri bilmek yeterli olacaktır. Analog kameralar, temel görevler için basit ve güvenilir bir seçenektir. I P kameralar, daha iyi görüntü kalitesi ve daha fazla seçenek sunar. Çözünürlük ne kadar yüksekse, kayıtta o kadar fazla ayrıntı görülebilir. Örneğin, beş megapiksel kamera, uzaktan bile net bir görüntü gösterir. Seçim yapmadan önce şu soruları yanıtlayın: hangi alanı kapsamalı? Arazide aydınlatma nasıl? Kameralar en iyi nereye yerleştirilmeli? Kamera sayısını ve gerekli işlevleri örneğin, gece çekimi veya hava koşullarından koruma belirlemenize yardımcı olacaktır. Farklı ihtiyaçlar için çözümler hazırladık. Bir küçük evler için temel set ISON Pro video gözetim sistemi Sony matrisli kameralar temelinde, kurulumu kolay ve iyi görüntü kalitesine sahip iki geliştirilmiş görüntü kalitesine sahip sistem I P P O E ISON Alpha video gözetim sistemi aynı video gözetim sistemi, ancak I P standardında, yani daha iyi ayrıntı ve daha fazla kare hızı. Daha fazla bilgi için açıklamadaki bağlantıya tıklayın. Artık video gözetimi seçiminin temellerini biliyorsunuz. Önemli olan ihtiyaçlarınızı ve alanınızın özelliklerini net bir şekilde belirlemektir. Sorularınız varsa yorumlara yazın.